Gittiğimiz yeri görünce sinirin geçecek.
Mezarına gitmiyorsak eğer sinirim geçmeyecek.
Yuh, kavgada söylenmez be.
Ya saçma sapan bir şekilde beni konaktan çıkardın. Ben Cevher Başkan'a Harun'un olayını anlatacaktım. Bu durum ciddi. Allah aşkına şaklabanlığın bittiyse geri dönelim.
Tamam, çok tutmayacağım. Söz.
Beni niye buraya getirdin?
Burası benim mutlu olduğum tek yer.
Oh, hoş geldin hocam, hoş geldin.
Dedim. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz, sağ olun.
Hilal, hanım kızım gelsene.
Ketçap sıkıyordun sen buna.
Sen gıcık oluyordun diye.
Bir keresinde iddiasına girmiştik. Tek seferde biber turşusundan 40 tane yer misin yemez misin? Ha?
Aklı olan bir insan o kadar acı yemez.
Yedim ama.
Evet. Sonra 4 gün yattım.
Çok güzeldi ama. Sen hep yanımdaydın. Aslında ben ertesi gün toparlamıştım biliyor musun? Ama 4 gün hasta numarası yaptım. Sen gitme diye.
Biliyorum. Ben de farkında değilmiş gibi yaptım. O zamanlar seninle vakit geçirmek güzeldi. Şimdi değil. Şimdi sana bakınca o güzel anıları ateşe atıp yakan bir adam görüyorum.
Hilal, ben seni hiç bırakmadım.
Sana inanmak için küçücük bir sebebim olsa ona tutunurdum biliyor musun?
Okul bitene kadar her salı bu pilavcıya geldi. 2 tabak. Hep paket servis. Burada yemek istemedin hiç. Hilal, ben seni hiç bırakmadım. Hava güzel olduğunda dolmuşa binmezdin.
Sahilden yürürdün eve. Hep aynı banka oturdun. Senin elini ilk defa tuttuğun bank. Orada yedin yemeğini. Ama ikinci kaşıktan sonra lokma ağzında büyürdü hep. Yutamaz bırakırdın. Benden nefret etmeye başladığını ilk o zaman anladım biliyor musun? Sonra o çiçekçi kadına giderdin hep. İkinci tabak onun içinde. Sonradan öğrendim. Kadın ailesini 99 depreminde kaybetmiş. Sen ölen kızına benziyormuşsun. O çiçekçi kadın bir parça mutlu olsun diye her gün yanına uğradın. O da sana her seferinde kırmızı bir gül verdi. Kırmızı bir gül. Seni hiç bırakmadım Hilal.
Neden? Neden o zaman? Neden kendine de bana da bu kadar acıyı yaşattın?
Sadece biraz bana güven lütfen. Zamanı geldiğinde anlatacağım.
Yine aynı masal. Yine.
Hadi bana kızgınsın. Kardeşinle konuş bari.
Ararım sonra.
Ne yapıyor Güneş?
Güneş Hanım önemli bir bilim insanı oldu. Bu arada sizinkilerden de haberim oldu. Yani baban, abin, Selen. Senin için çok zordur. Çok acı çekmişsin. Başın sağ olsun.
Alıştım.
Annen
Uzakta, görüşemiyoruz pek.
başını yaslayacak kimsen yok yani.
Yo, sabahları uyanmak için iki nedenim var hala.
Neymiş onlar? Vatanın ve silahın, değil mi?
Vatanım doğru. Ama diğeri silahım değil.
Yüzbaşım. Çaylar ikram. Buyur yenge. Afiyet olsun.